Efendim Kadir Balık'la Çat Kapı İstanbul'un bir ara gözde mekanlarıydı. Gerçekten bütün bütün e, albüm piyasası, bütün sanat camiası buradan soruluyordu. Valla iğne atsan yere düşmez şu an ama iğneyi attık ama yere düştü mü düşmedi mi?
Düştü, bir ses duyduk.
İki güzel insan Mustafa. Gün gece Malik Ayhan, e, Ayhan Bey'i zaten Cankan albümüyle tanıyorsunuz.
Malik Ayhan in the house.
Mustafa Gün Gece'de zam zam zam. <laughs> Haydi patron zam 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 ha.
Evet.
Evet,
Zam, zam istiyoruz.
Karadeniz yöresi.
e, yeni bir oluşum, bu oluşum nasıl oldu?
Bu oluşum e, tesadüf üzere oluştu. E, biz zaten yıllardır görüşüyoruz, arkadaşız. Aynı aynı yerde oturuyoruz. Ve bir ortak arkadaşım aynı semtte.
Aynı apartmanda mı oturuyorsunuz?
Sayılır. Aynı sene.
Yani otuz beş kilometre.
Vallahi.
Orada bir arkadaşlara çay muhabbetinde ya dedi bir parça okusanıza beraber dedi. Ses renginiz de uyuyor. İkiniz de e, başarılı isimlersiniz. Ya yapalım yapmayalım birbirimize göz göze geldik.
Tabii bütün bunlar proje bittikten sonra oluyor albüm. Bu şu an Mali'nin söyledikleri.
Peki orada ilk beraber seslendirdiğiniz şarkı hangisiydi? Bir seslendirir misiniz?
Ya ilk beraber.
Hani o proje bir ara geldiniz yani.
Yo şey
Niye
Şu an klip.
e, klip parçası işte soğuk gibi
beraberdiniz filan?
Klip parça. Şu an soğuk.
biraz.
Klip dönüyor ekranlarda.
Vallahi. Soğuk gibi biraz, evet.
Evet.
Üşüdüm sanki.
Klip var mı şu an müzik kanallarında falan?
Şu an klip dönüyor.
Evet evet.
Evet, yoldaş hemen ekranın sağ alt köşesi solda bir yere koy işte, klibi de çevir.
Klip dönüyor. Aynen.
Ee, zaten klibiniz de dönüyor.
Ondan sonra işte e, Mustafa albümü bitirmişti. Bir parçaya yapalım mı yapmayalım mı söz konusu iken Ağdaş Müzik'te bizim okuduğumuz parçayı dinledi ve e, bir İstanbul'a gelin de bir görüşelim.
Peki Ağdaş Müziğin patronun adı ne?
Sait Ağdaş.
Sait Bey'e teşekkür ediyoruz.
Sayetaş.
Bu arada benim çok sevdiğim bir, yani normalde hatun doğumu ama şu an yanlış doğmuş o erkek erkek <laughs>
Aa, çok teşekkür ederim.
<laughs> Bu güzeldi.
e, e, erkek gibi kadın derler ya, öyle bir şey.
<laughs>
Songül basın danışmanlığı yapıyor.
Evet, Allah
Evet.
Benim çok sevdiğim, daha önce e, beraber de çalışmıştık.
razı olsun.
E, onunla çok deli doldur ama işinde on numara yani.
On numara insan. Kemal Bey de aynı şekilde çok ilgileniyorlar bizden. Ya bu
Burada Ayhan kardeşimiz var, ona da sevgiler diyelim.
İkisi de birbirinden değerli insanlar.
Ağdaş Müzik ailesine sahip çıktı. Öyle mi diyelim?
Kesinlikle.
ya hem de müthiş sahip çıktı. Artı bir de hiç ummadığımız yerlerden e, bile şu an telefonlar geliyor ve bize destek olmak istediklerini. Televizyon programları tüm hızıyla devam ediyor.
Albümde kimle çalıştınız?
Bizim e, bu albümde aranjörlüğünü Almanya'da Yusuf Tomakin yaptı.
Tamam. Onun şarkısı da var burada.
E, evet, Yusuf'a ait iki tane de üç tane de şarkımız var.
Hastası Dede var, değil mi?
Evet.
Evet.
Ee, Mutlu Son var.
Soğuk gibi var.
Bir de Soğuk gibi var. Öbür şarkılar sana ait.
Evet, diğer şarkılar bana ait.
Bu arada albüm bitmişti. Sonra siz oluşum mu yaptınız?
Biz e, albüm bittikten sonra, proje bittikten sonra tek bir şarkıyı beraber söyleyelim dedik Malik'le. Sıfır, sıfır bir şarkı, evet.
Bir okudunuz baktınız elektrik süper.
Soğuk gibi yaptıktan sonra zaten sevgili Sait abi e, duydu, dinlettik ona. Ve otomatikmen bütün albümü beraber okuyun dedi.
Keşke önceden bir araya gelseymişik.
Sevgili Ayhan e, Konya'nın Of kazasından.
Konya Akçaabat. <laughs> Konya Akçaabat.
Konya.
Bir, bir yere
Off değil.
Konya.
gittim. Bir...
Pardon, Of'un Konya kazasından. <laughs>
Yok yok Akçaabat'ta olursa. Bir yere gittim diyorum ki abi diyor bana Trabzonlu abi, içeriden çıkmış ağır bir abi.
Ben,
İsmini söylemeyeyim belki yanlış anlaşılır.
he.
Ee, ya dedi sen nerelisin dedi ya. Dedim ben dedim Konya Akçaabat dedim. La, Konya'da dedi Akçaabat mı var? E var dedim. Bu nasıl olur dedi ya.
Nasıl oluyor değilse ha?
He, hani Konya Ereğli, Zonguldak Ereğli, kaç yerde Ereğli var.
<laughs> Doğru.
Akçaabat olmaz mı? Yok ya ben Trabzonspor'u tuttuğum için, sevdiğim için.
E ben, ben de Malatya.
Trabzonspor'u soracağız sana daha sonra.
Aynen.
Albüm oluşumu oldu. Peki e, karar verdikten sonra acabalarınız oldu mu ikinizin de?
Ya acabalarımız tabii ki oldu. Şöyle acabalarımız oldu. Acaba biz bitmiş projenin üzerine oynamasaydık da sıfırdan beraber daha önce bir araya gelmiş olsaydık, şöyle bir yıl, iki yıl öncesinden acaba neler olurdu düşüncesi var. Bu bitmiş projenin üzerine tek şarkıyla başladık. Acaba bir şeyler olacak mı? Tabii ki bizim e, bir e, şeyimiz de yoktu. Nasıl derler? E, beklentimiz yoktu.
Beklentimiz yok.
Hiçbir beklentimiz yoktu. Çünkü e, bitmiş projenin üzerinde biz sosyal medya için böyle bir çalışma yapmıştık aslında. Ama klipten sonra e, gelen talepler artı e, albüm çıkış tarihiyle beraber alınan konser turnesi bu işin e, bir boy yukarısına çıktığımızı gösterdi.
Ve bunun
Acabayı orada
Acaba?
bunun mutluluğunu biz konserlerde ve şu an canlı programlarda da alıyoruz ki artı bir tek playback de okumaktan yana değiliz.
Hoş geldin Kadir Balık. Nasılsın, iyi misin?
Süper. Siz nasılsınız?
Çok iyiyiz. Vallahi biz de yayınımıza devam ediyoruz.
İşte
Yayınımızı sabah saatlerinde yapıyoruz ve
hop diye buradan ne sallayacaksın?
Hop dedik değil o ya. Chucky o biliyorsun.
Çaki.
Makyajsız Chucky'yi oynuyor Hop dedik Ayhan'ı.
<laughs> Süpermiş.
Sadece eline bir bıçağı veriyorlar. Hın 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 Chucky, o pil de gerekmiyor ona biliyorsun.
Öyle mi?
Tabii ya.
Tamamen şarjda o zaman o.
Chucky, Chucky'yi hiçbir makyaj icap etmeden oynayan tek insan yani.
Ama bu ortamda, bu Türkiye ortamında birbirini çok seven iki radyocusunuz.
Yo, hiç öyle bir şey yok ya. Ne alakası var? Ben Hop Dedik Ayhan'ı niye seveyim arkadaş ya?
Ya
Hop Dedik Ayhan'ı niye seveyim yani? O bildiği her şeyi ben de benden öğrendi.
hop hop olduğu için bence.
Hop hop her şeyin küçüğü seviliyor. Doğru söylüyorsun. Her şeyin küçüğü seviliyor da böyle bir durum var.
Yaş da küçük, boy da küçük de senden. Bir de biraz da işte...
Yaşı benden büyük. Hop Dedik Ayhan'ın yaşı büyük benden.
Öyle mi? Sen yirmi sekiz miydin?
Evet, nereden baksan bir on gün falan büyük benden.
Aslında bakışta...
İkimiz, ikimiz de yetmiş doğumluyuz. Hop Dedik Ayhan ama e, galiba ay farkıyla büyük mü ne, öyle bir şey yani.
Ay ben yetmiş bir doğumluyum ama yirmi beş yaşında hissediyorum kendimi.
Senin e, senin görselin tabii biraz problemli.
Sana bakınca on dokuz falan mı? <laughs>
Ya orada biraz sıkıntı var. Senin görselde olmamış.
Öyle mi?
Öyle.
Anam beni öyle doğurmuş, ne yapayım?
Şimdi seni ana.
Karadeniz'de öyle yetişiyor oflu olduğumuz için.
Sen oflusun değil mi?
Ofluyum elhamdülillah.
Oflu.
Elhamdülillah.
Aynen öyle. Bir hani oflu direkt Allah'a bağlı. Trabzon'a da bağlı diye bir öyle bir durum var.
Estağfurullah, estağfurullah. Öyle, öyle, öyle bir...
Öyle oflular öyle diyorlar. Mesela diyorsun ki ya sen neresin? Oflu. Yani Trabzonlusun. Hayır, ofluyum. Tra- bir ofluya Trabzonluyum dedirtemiyorsun. Aslında Karadeniz'de gerçekten yemeğiyle, müziğiyle, yaşam şekliyle, fıkralarıyla, nükteden yapısıyla önemli bir yapı var. Bütün Karadenizlere buradan bir günaydın.
Değil.
Öyle bir...
Karadeniz'e gittiniz değil mi siz?
Yo, öyle atıyoruz kafaya. Hiç gitmiyor. Nereden gideceğiz biz Karadeniz'e?
Ben iki...
Neredeydi Karadeniz?
Vallahi bilmiyorum. Ben iki sene gidemedim ki unuttum yolu.
Ben her sene gidiyorum. Senden daha iyi Karadenizliyim demek ki ben.
Ben tabii de, yani işlerin yoğunluğundan.
Ya ne işin yoğunluğu var.
Bir de çoluk çocuk var artık.
Al, elinde kamera manken peşinde geziyorsun. İşlerim yoğun diye.
Onlar benim peşimde geziyor reis.
Ya bırak bu işleri ya.
Şu kadar bir şey söyler misin canlı beraber?
Ne söyleyelim?
Hmm, her şey.
Karadeniz söyleyelim mi sana bir tane?
Sen bilirsin.
Hani iki M'in e, Karadeniz repertuarının olduğunu da Trabzon, hele Karadeniz bölgesini de gösterelim mi?
Söyle bakalım.
Evet.
Ne söyleyelim?
Sen yarimidun, sevdiğimi
Sevdiğimi dun, söz vermiştik ölümüne, sen benim idun. Alnımıza yazıldı ya bu kara yazı. Söz vermiştik tutamadık yar sözümüzü.
Of anam of.
yani
Karadeniz yemekleri nasıl bu arada sizin?
Aa, bayılırım.
Mesela ne yedin?
Hamsi, hamsi pilavı.
Aa dedi ya, sanki hepsini biliyor.
Hamsi pilavına bayılıyorum.
Abi başka buğulama buğulama bilir misin?
Buğulamayı da biliyorum ama en çok sevdiğim e, hamsi, hamsi, hamsi pilavı.
Muhlama. Buğulama dedim, muhlama.
Ne yedin en son?
Ya ben şöyle söyleyeyim ya, Karadeniz'in ben e, Artvin hariç her yerine gittim zaten.
Siz?
Rize'sinden tut.
Ben Karadeniz bir tek Ordu'ya gittim.
Ya ben
Vallahi Ofa, Ofa gelmedi.
Baş... Yok, gitmedim.
Bu sene gidelim Ofa.
İnşallah ya nasip oldu.
Yayla, yayla şenliklerinde
Ama siz Almanya'da yaşıyorsunuz
Yo, biz
buluşacağız.
kardeşim.
artık yerleşiyoruz İstanbul'a.
Aa,
Mecbur artık
Buradayız, buradayız.
nerede?
işimiz gereği.
Aynı apartmanda mı oturacaksınız?
Ee, yok aynı daireler.
Ne zaman e, inşallah?
Ee, şu an e, daire bakıyoruz.
Vallahi.
Buradan duyurulur. Ee,
Ne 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 hangi semtte istiyorsun?
senin oturduğun yerde.
<laughs>
<laughs>
Fotoğraflar kime ait?
Fotolar e, foto yetişkin ve foto demir foto Demircan.
Yetişkin insanlar. Foto Yetişkin ve Foto Demircan. Ee, güzel şey, şeyler olmuş.
Aynen, grafik de öyle.
Ee, fotoğraflar iyi zaten. Ee, bir de bazen çekiyorlar abi. Adamı maymuna benzetiyorlar.
Ya bir de biz fazla Photoshop'la da oynatmak istemedik. Neyse koy. Çünkü bazı adam Photoshop yapıyor ya da bayan Photoshop yapıyor.
Adamın adamın içi neyse dışı da
Burada
Canlı canlı görüyorsun, diyorsun ki bu o mu?
odur.
Bu o mudur?
tesadüfen bir araya geldiğimiz zaten resimlerde de belli oluyor.
O mudur? Evet, emeği geçen tüm dostlara bize destekten dolayı ailemizi bizleri yalnız bırakmayan D M R Herb Group'a, Marmara
Kadir'cim görüyorsun. Demircan Her Grup ve sponsor Marmara.
Demircan Her Grup ve Marmara G M B H bize çok müthiş şekilde destek.
Marmara teşekkür ederim. Vallahi çok teşekkür ederim. Ağdaş Müziğe, Marmara, bunlar herhalde sponsorlarınız.
Evet.
Evet.
Tam bunlardan söyle. Mutlu Son iki bin on üç.
Allah razı olsun ikisinden de.
Allah e, tabii menajerlik basın
Maddi manevi destek.
Tarık kardeşimizi de unutmuyoruz.
danışmanı Songül kardeşimiz.
Tarık kardeşimizi de unutmuyoruz.
Songül soyadı neydi ya? Songül soyadını unuttum.
So, hep Songül, Songül Özel.
Songül e, Özer. Özer.
Özer, Özer, Özer.
Hep abla diyoruz ya.
Doğru, Özer, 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 Özer.
O bizim biricik
Songül
Vallahi buradan da Şahin Özer'e sevgiler sunuyoruz.
ablacığımız.
<laughs>
sevgiler, hürmetler.
Peki klip geldi değil mi? Bu şarkıya geldi. Hangi şarkıya geldi?
Soğuk gibi.
Soğuk gibi.
Soğuk gibi biraza geldi. Ee, klip ben hiç seyretmedim. Nasıl bir klip? Kimden böyle bir doğaçlama çıktı?
Biz bu klipte istedik yine fazla öyle e, konulu bir klip olsun istemedik. İkimize, e, ikimizin yüzü ön, ön planda olsun istedik. Bir tek klarnetçimiz yer aldı. E, albümde de
Aykut, burada teşekkür ediyoruz kendisine.
Klibi altta
saygılar sevgiler.
Türkiye'nin Türkiye'nin
görüyorsunuz zaten.
Aynen.
Şöyle değil mi? Sağ altta şöyle.
sayılı e,
Sevgili Burak'cığım teşekkür ederim.
Ve e, baş, başarılı oldu.
Yoldaş'cığım.
Değişik bir klip oldu. Ama şimdi e, ikinci klibimin hazırlığındayız ve büyük ihtimal büyük ihtimal hastasıyız dedi.
Hangisine geliyor? Evet, Kadir Balık'la Çat Kapı Best F M'de sabah sabah çat kapı yaptık. Valla onun yanında konuşmak biraz hani benim için çok zayıf ama bakalım o neler söyleyecek. Bir üstadın yanındayız. Sevgili Cem Arslan.
Estağfurullah, biz radyoda bu işi yapıyoruz. Sen de televizyonda yıllardır bu işi yapıyorsun. Bir sürü sanatçıyla bu işi yapıyorsun. Herkese günaydın Kanal T izleyicilerine. Kadir çat kapı geldi. Işığı gören geliyor kardeşim diyeceğim ama ışığı kendileri yaktılar zaten burada.
Hayır, sizin trafikte ışığınız vardı. O ışık bizi
Sağ olsunlar İstanbul trafiğinde bizi yoğun bir şekilde dinliyorlar. Biz de şu anda gördüğünüz ameliyathanede İstanbul trafiğinin gereğini yapmaya çalışıyoruz.
Maşallah dört ekibi görüyorsunuz.
Evet.
Cem, e, yıllardır radyocusunuz.
Evet.
E, sabah kalkmak var var, haberim var, benim de var.
Haberim var.
<laughs> Hayır, sabah hiç böyle üşengeçliğin oldu mu hani dinle ya nasıl kalkayım falan.
Oldu. Her sabah oluyor, oluyor, oluyor. Her sabah oluyor.
Ya evden yapayım falan diye düşündün mü hiç?
Yani şimdi e, onu zaten her gün düşünüyoruz. Şöyle ben yatarken hatta rüyamda yapsam bu programı ne güzel olur diye. Şimdi Kadir şöyle bir durum var. Ben her sabah erken kalkıyorum beş buçuk altı civarlarında. İnsanlar bana diyor ki artık şurada bak biraz arkada.
Nerede oturuyordun? Camimin imamıyla kalkıyorsun.
Aynen öyle. Ee, imamı ben kaldırıyorum gibi bir şey var yani. Bayağı erken kalkıyoruz.
Hayır, beraber paslaşıyor musunuz?
Aynen öyle. Ee, sevgili buradan e, imamımızı da, mahallemizin imamına da bir günaydın diyelim.
Kahvaltıya falan.
Hakikaten onunla birlikte rastlaşıyoruz hep.
Ben seni bir on yıldır tanırım. on üç on dört yıldır. Hiç adamlığını bozmadın.
Şu borcunu öde artık diye.
Bu gerçek.
<laughs> Öyle gidiyor diye artık.
Hiç böyle yeni gelen e, sanatçılar, yeni gelen oyuncular, birden böyle kendini böyle böyle değiştiren insanlar. Biz niye kendimizi hiç değiştiremiyoruz? Yani tohum mu sağlam?
Yani şimdi biz sağlam yetiştik, biz iyi yetiştik. Hakikaten e, medya dünyasına doğru yerden başladık. Çünkü biz e, T R T'den sonra özel medyanın televizyon ve radyo anlamında kurulduğu ilk günlerden beri varız. E, dolayısıyla iyi yetiştik. Toplumun ihtiyaçlarını iyi biliyoruz ve neler geldi, neler geçti. Öyle iki dizide oynayınca ya da iki albüm yapınca rüzgar yapmanın ne tür sonuçlar yarattığını da bu gözlerle gördük. E, onun için yani öyle medya dünyasındayız diye diğer insanlara bedel ödetmenin saçma sapan bir hareket olduğunu biliyoruz artık.
Şimdi bende gece turu var. Gece turuna geçenlerde birini çekerken geçtim.
Gece turu çok fena.
Kamerayı bir koydum yardımcısına, çektim.
İyi yapmışsın.
Yani çünkü ben hiçbir zaman affetmem.
Zamanında mesela bir iş adamını kafesliyorlardı. Bir yerde kuytu köşede bir yemek yiyorlardı ama ben bir tuvalete gideyim deyip oradan mesaj atıyorlardı. Biz filanca restorandayız, gelin kapıda bizi basın diye.
Aynen, hadi gel.
Ondan sonra öf yine mi medya, kapat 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 kamerayı kapat falan yapıyorlardı. Şimdi de ee, işte o meşhur diyalog var ya, soğan ekmek yeseydik de mutlu olsaydık, medyadan dolayı huzurum kaçtı, bir yola çıkamaz oldum falan diye. Yani böyle bir sersem sepet bir yapı var. İnşallah düzelir, ne diyelim ya.
Peki sanatçılar albümleri Cem Arslan olarak sana gönderiyor.
Evet.
Asistanlarınıza gönderiyor. Ee, zorlanıyor musun? Hani kıramadığın insanlar nasıl veya
Ya zorlanmıyoruz da şöyle bir şey oluyor. Yeni çıkan sanatçılara, özellikle hani isimsiz yeni çıkan, daha ilk çalışmalarını yapan kişilere genel anlamda o kadar çok ayıp oluyor ki.
buradan ne söylemek istersiniz?
Şimdi program bitiyor, dışarı çıkıyorsun. Yani beş tane on tane yeni çalışma geliyor. Belki de dünyanın en güzel sesleri, belki de dünyanın en güzel şarkıları. Fakat o çokluğun içinde kaybolup gidiyorlar. O çokluğun içinde e, Hak ettikleri ilgiyi alamıyorlar. Yani şu anda müzik piyasası öyle bir noktaya geldi ki kardeşim, bir ülkede her gün on tane albüm çıkar mı ya? Yani var olan sanatçıların, ben bir, bir dedim arada bir tane yapayım ben de bari yani.
Seni düşündün mü hiç albüm? He.
Arada kaynasın, yarın öbür gün torunlara falan gösteririz yani. Biz de zamanında zamanında yapmıştık falan diye, ee, ne bileyim bizim dede de az değilmiş zamanında albüm yapmış falan diye torunlar birbirlerine hava atsın diye bir tane yapmak lazım diye düşünüyorum arada.
<laughs> Bu benim albüm. <laughs> Var mı böyle bir şey?
Ya yok be kardeşim, ne albüm?
Tarzı ne?
Benim sadece bir fotoğraf albümü var. Bir ara gel sana kamerasız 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 gel bir ara bir fotoğraf albümüne bakarız.
<laughs> Ben biliyorum onu. Ben biliyorum onu. İmama göstermiş miydin fotoğrafı albümü?
Ee, yok abi, hiç kimseye hiçbir şey göstermiyorum. Seninle siftah yapacağım yani şimdi. <laughs>
Hop dedik Ayhan.
Hop dedik Ayhan, iyi bir radyocu, iyi arkadaşımız. Beraber mesleğe başladığımız e, bir kardeşimiz. Biz onunla, o Galatasaraylı, ben Fenerli, devamlı böyle çekişiriz, e, didişiriz filan ama severiz birbirimizi.
Hani benim kadar başarılı olamaz Cem Aslan ama yine de Cem Aslan'ı da aşağıya koyun.
Ya Cem Arslan'ı çok severim.
Görelim tipini.
İyi, iyi radyocudur.
Ben bir Trabzonspor olarak şunu söylüyorum. Yani kim kızar kızmaz bilemeyeceğim. Fenerbahçe Chelsea ile final oynayacak.
İnşallah.
Fenerbahçe'nin son UEFA maçını seyrettin mi?
Evet.
Ee, o golde ne hissettin? Caner'in golünü altı alayım yoldaş.
Valla Caner'in golünde ben hani gol atma sevincinden ziyade rahatlama hissettim. Çünkü e, yok, statta değildim.
Nerede seyrettin? Statta mıydın?
Çünkü seyircisiz oynandı oradaki maç. E, ben gitsem de giremezdim zaten. Onun için evden seyrettim. Ama e, evdeki stad, evde zaten ben şey Şükrü Saracoğlu stadında oturuyorum ben.
Evdeki stat'tan mı?
Orada bir gecekondu yaptım kendime. Orada oturuyorum köşede. E, rahatlama oldu. Yani gol atmaktan ziyade hani turu getiren gol olduğu için gol sevincinden ziyade rahatlama sevinci bizi mutlu etti.
Peki az önce Ferman Toprak hayatı tespih yaptı.
Aha.
Onu çalıyordun.
Evet.
Böyle farklı şarkılar çalıyor musun?
E bizimki bir show programı.
Ferman'ın son albümünü beğeniyor musun?
Ferman Toprak uzun zamandır e, iyi işler yapıyor. Yani şöyle bir şey. Ferman Toprak öyle bir yapı ki Ferman Toprak'ın müziğini beğeniyorsan Ferman Toprak'ı böyle bir yıldız konumunda hayatında kabul edersin. Ama o tarz müziği beğenmiyorsan zaten Ferman Toprak değil, o tarz müzik söyleyen hiç kimseyi beğenmiyorsundur. Ferman Toprak o tarzı seven, fantazi müziği seven için iyi ürünler veriyor ve bildiğim kadarıyla da e, gece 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 müzik yaptığı yeri de haftada dört beş altı gün full do altı gün e, bir defa bir defa davetli olarak gittim.
Bir albüm lansmanı geldi, yaptı. Altı gün doldur. Hiç gittin mi? Bir gün götüreyim seni.
E, hafta arasıydı. Ben hani sakindir diye düşünüyordum. E, kapıda sağ olsun koruma çocuklar tanıdılar. Dediler abi biz götürelim. Dedim ya ben gidemiyor muyum? Hani öyle hanımı tuvalete götür gibi ben gidemiyorum. Yok abi sen burayı bilmez, burası öyle değil dediler.
Hakikaten e, zor geçtik, aralardan gittik. Hafta arası ve sabah saatleri olmasına rağmen e, ciddi doluydu. E, o konuda tebrik etmek lazım.
Geceleri çıkıyor musun?
Yok, pek çıkmıyorum.
Hiç çıkmıyorsun.
İmkan bana geliyor.
Çoluk çocuğa mı karıştın?
Benim imkana gitmeme gerek yok. İmkanlar bana geliyor.
Geçtiğimiz günlerde bir albüm lansmanı yaptın.
Hı.
Ee, gerçekten yer yerinden oynadı. Onu da alalım yoldaş ekranın sol altına.
Hı.
Onun için duymuşsundur mutlaka.
Hı. Duydum yani e, orada değildim, içinde değildim ama e, yani piyasada çok konuşuldu o yapılan albüm lansmanı. Ama ben şunu düşünüyorum, ben yani gerçekten on sekizinci yılım bu sene, bu işleri yakından takip ettim ve şunu söyleyebilirim ki artık öyle sansasyonel lansmanlar, Maldiv'de çekilen klipler veya reklam aşkları filan albümün satışına çok fazla etki etmiyor. Albüm iyi ise yürüyor, iyi değilse lansmanı ayda da yapsan e, çok fazla e, iş gitmiyor ama Ferman'ın lansmanı çok konuşuldu, onu biliyorum.
Peki ee, evet ee, Best F M'de program ne zaman?
Kendisine de selamlar buradan. Nasıl ne zaman?
Ben, ben saat anlamında.
Saat anlamında mı? Sabah altı kırk beş dokuz arasında Gazoz Ağacı var. dokuz ile on arasında da Konuşan Türkiye var. Ben her ikisi.
Konuşan Türkiye'de Türkiye'yi mi konuşturuyorsun?
Konuşan Türkiye'de de bir moderatör görevimiz var. Orada da birçok konu var. Haber müdürümüz Tufan Yakar'la beraber yapıyoruz o programı. Ee, editörümüz Sahra var. E, muhabirimiz Sıla var. Onlar e, dışarılardaki konuları, halkı ilgilendiren konuları araştırıyorlar. Canlı yayın konuklarımız oluyor. Burada bir haber programı yapıyoruz. Konuşan Türkiye'de bir haber program. Gazoz Ağacı bittikten sonra bugün Konuşan Türkiye'de bilmiyorum ne var.
Bugün Konuşan Türkiye'de ne var?
Ben de bilmiyorum. Türkiye konuşacak, biz dinleyeceğiz. Bakalım ne var.
Evet, cumartesi Cem Arslan'da olacağı. Teşekkür ediyorum.
Kanal T'ye sevgiler.